Almanya'nın Baden-Württemberg eyaletindeki Neckarsulm kentinde bulunan Lidl marketler zincirinin deposunda büyük bir patlama meydana geldi. Lidl'a gönderilen bir paketin içerisinde bomba olduğu ve çalışanlardan birinin bu paketi açmasıyla patlamanın meydana geldiği belirtiliyor. Olayda üç kişi yaralandı. Yaklaşık yüz kişinin çalışmış olduğu depo boşaltıldı. Polis olayla ilgili araştırma yapıyor. Aynı zamanda Lidl'dan yapılan açıklamada olaydan dolayı büyük üzüntü içerisindeyiz. Tüm çalışanlarımıza, yaralananlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz dediler. Değerli izleyicilerimiz, Bill Gates. Evet, Bill Gates bildiğiniz üzere dünyanın en zenginlerinden bir tanesi, Microsoft'un da sahibi. Koronavirüs döneminde adı sık sık anılır oldu. Hatta bu koronavirüsün arkasında olan isimlerden bir tanesinin de Bill Gates olduğu ifade edildi. Nitekim iki bin on beş yılında Bill Gates yapmış olduğu açıklamada önümüzdeki yıllarda dünyayı büyük bir salgının kuşatacağını ifade etmişti. İşte sadece beş ya da beş buçuk yıl sonra bu olay gerçekleşti ve koronavirüs dünyayı kuşattı. Ve koronavirüs dünyayı kuşattı. İşte tam bu noktada Bill Gates yeni bir açıklama yaptı ve insanlığı bekleyen çok büyük iki tehlikenin olduğunu söyledi. Bu tehlikelerin de koronavirüsten daha da büyük olduğunu ifade etti. Bunlardan bir tanesi değerli izleyicilerimiz iklim değişikliği, bir diğeri ise biyo Bir diğeri ise biyoterörizm. Evet, iklim değişikliğinin önümüzdeki yıllarda koronavirüsten daha büyük ekonomik ve sosyal yaralar açacağını ifade eden Bill Gates, aynı zamanda biyoterörizmle de bazı terör örgütlerinin kimyasal silahlar yapabileceğini, insanların hayatlarını felç edebileceğini söyledi. Bu açıklamaların ben boş olduğunu düşünmüyorum. Bill Gates gibi birinin bu tür açıklamalar yapıyorsa mutlak surette bazı bilgi ya da bilgilere, bazı bilgi ya da belgelere sahip olduğunu düşünüyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, iklim değişikliği bildiğiniz üzere insanlığı adeta esir almış vaziyette. Kışlar bazı bölgelerde artıyor, bazı bölgelerde kış diye bir şey kalmıyor. Okyanuslar taşıyor, daha çok doğal afetler meydana geliyor. İşte bunların hepsi iklim değişikliğinden, küresel ısınmadan kaynaklanan nedenler. Bill Gates bunun koronavirüsten çok çok daha ağır hasarlar vereceğini ifade ediyor. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bundan bir yıl önce Şubat ayında iki bin yirminin on dokuz Şubat'ında Hanau'da bildiğiniz üzere dokuz insanın hayatını kaybetmiş olduğu bir terör saldırısı gerçekleştirildi. Bu terör saldırısında bizim vatandaşlarımız da hayatını kaybetmişti. İşte bu hayatını kaybeden vatandaşlarımızdan Sedat Gürbüz'ün annesi Emiş Gürbüz bu olayın yıl döneminde insanların yüreğini dağlayacak, duyarlı insanların yüreğini acıtacak çok önemli açıklamalarda bulundu ve şunu söyledi. Almanya'nın bize can borcu var dedi. Bakalım Sedat'ın annesi Emiş Gürbüz neler söylemiş? Sabah gazetesine konuştu ve şunları söyledi. Almanya'nın bize can borcu var. Almanya devleti bana ve benim gibi öbür sekiz aileye can borçludur. Bizim canımızı kopardı aldı, can borçludur. Ne yaparsa yapsın bu işi aydınlatacak Almanya hükümeti. Biz bekliyoruz. Yani seneler de geçse bekleyeceğiz. Evet, devam ediyor Emiş Gürbüz. Irkçı saldırganın, teröristin babası buna yardım etmiştir. Neden annesini ve kendisini öldürdü de babasını bıraktı? Bütün aile yok olsalardı. Olay saatinde yattığını söylüyor. Komşular orada babasının hakkında ifade vermiş. O saatte, yani saat yirmi iki ile yirmi iki otuz arasında dışarıdaydı. Arabanın içine bakmış diyor. Yattın da seni yirmi iki otuzda kim gördü? O sırada dışarıda. Yani hep yalan. Şimdi silahlarını istiyormuş. Neden istiyor? Oğlunun bıraktığı işi kendisi devam ettirmek için mi istiyor? Zaten orada Hanau'da oturanlara bas bas bağırmış. Daha buraya çok resimler asılacak diye. Bu ne demek oluyor? Mağdur aileler hala korku içindeler. Bu işi aydınlatsınlar. Benim çocuğumun kanı yerde kalamaz diyor. Evet değerli izleyicilerimiz, Almanya'da ırkçılık zirve yapmış durumda. Her yıl, her hafta neredeyse bu olaylarla ilgili haberleri sizlerle paylaşıyoruz. İşte Emiş Hanım'ın oğlunu bu terör saldırısında kaybeden Emiş Hanım'ın, bir annenindir anlattıkları bunlar, bunlar gerçekten yürekleri dağlayan açıklamalar. Ancak olayın üzerinden bir yıl geçmesine rağmen bu katilin arkasında kim ya da kimlerin olduğu hala tespit edilebilmiş değil. Aileler bir nebze olsun yüreklerine su serpecek bu olayla ilgili haberi bekliyorlar. Olayı kim ya da kimler ne şekilde planladı, yaptı, her şeyin tek tek ortaya çıkmasını istiyorlar. Onların da yasal hakları. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da Wuppertal kentinde iki bin on sekiz yılında, dokuz Şubat iki bin on sekiz yılında korkunç bir olay meydana gelmişti. İzlemeyenler için hatırlatmak isterim. Bir ailenin üç çocuğu, karı koca olan bir ailenin evine öğlen vakti polis baskın düzenliyor. Evin içerisine sis bombası atıyor ve evde bulunan koca Hamit Paksoy polis kurşunuyla öldürülüyor. Gerekçe, gerekçe yok. Hamit Paksoy ya da ailesinin hukuki hiçbir sorunu, sıkıntısı olmamasına rağmen bir polis kurşunuyla aile paramparça hale getiriliyor. Şimdi bu olayla ilgili hiçbir soruşturma, doğru düzgün bir soruşturma yapılmadı. Dosya olaydan on bir ay sonra kapatıldı. Hamit Paksoy'u vuran polis hiçbir ceza almadı, şu ifadeyi verdi. Sis bombası atmıştık, bir parlama gibi bir şey duydum. Bu nedenle bana bomba attığını düşündüm ve öldürdüm diyor.
Bu kadar basit diyor. Bak. Şimdi bu olayla ilgili Hamit Paksoy'un eşi Agnes Paksoy önemli açıklamalarda bulundu ve şunları söyledi. Kocamı gözümün önünde öldürdüler. üç yıldır tek isteğim adaletti, onu da bize çok gördüler diyor. Yıllar geçse de acımız hiç dinmiyor. Bizi bu duruma düşüren sorumlular ise günlük hayatlarına devam ediyor. Bizler acılarımız ile baş başa yaşıyoruz. Olay gözümün önünde yaşandı. otuz polis evi bastı. Önce sis bombası attı, ardından da kocamı vurdu. Elinde silah da yoktu. Cuma namazına gitmeye hazırlanıyordu. Ateş eden polis bir şeyler ters gitti dedi. Sabaha konuşan Agnes Paksoy, bizi kriminal bir aile olarak göstermeye çalıştılar ama biz öyle değiliz. Üstelik çocuklarım pırlanta gibi çok iyi öğrenciler dedi. Paksoy, konunun Düsseldorf Eyalet Yüksek Mahkemesi'ne taşınması için uğraşıyoruz. Cevap bile vermiyorlar. Ben çocuklarımı polise karşı kışkırtmıyorum. Hata yapan bir polis diyorum. Ama hata yapan bedelini ödemeli. Evet değerli izleyicilerimiz, bu olayda şimdi anlatacağım enteresan bir nokta var. Hamit Paksoy evinin içerisinde vuruluyor, başından vuruluyor, yere düşüyor, yerler kan içerisinde kalıyor. Daha sonra ilk yardım ekibi çağrılıyor, evi bu sırada temizliyorlar. Bunun için aileye üç yüz altmış sekiz euro fatura çıkartıyorlar. Adam kendi evinde vuruluyor, öldürülüyor, bu temizleniyor ve kendisine üç yüz altmış iki euro fatura gönderiyorlar. Öldü, çoluk çocuğun önünde vuruldu, kanlar içerisinde evine düştü, yere düştü. üç yüz altmış iki euro temizlik faturası gönderiyorlar. Alın siz o faturayı. Neyse arkadaşlar, yani gerçekten ya kadının kocasını vurdunuz. Çoluk çocuğunu yetim bıraktınız. Şimdi de kalkmışsınız üç yüz altmış iki euro fatura götürüyorsunuz biz evinizi temizledik diye. Hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz be vicdansızlar ya? Sizde şu kadar mı bir merhamet yok ya? Ne oldu kardeşim? Öldürüldü. Adamın hiçbir suçu yok. Hiçbir suçun olmadığı ortaya çıktı. Bu mu? Suçu olsa ne olur kardeşim? Yani suçu olsa ne olur? Evi, çoluk çocuğunu basıyorsun. Evin içerisinde öldürüyorsun. Öldürmen mi gerekiyor? Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor? Ne oluyor? Bu kadar kolay mı insan hayatı? Aileyi paramparça ettiniz. Üç tane çocuk yetim kaldı, babasız kaldı. Bu kadın ortada kaldı. Hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz be vicdansızlar be? Bir de fatura gönderiyorsunuz üç yüz altmış iki euro temizlik faturası be. Hiç mi utanmıyorsunuz be rezil insanlar? Dosya kapatıldı. Olayla ilgili hiçbir sorumlu yok arkadaş. Aynı olay senin başına gelse Allah korusun. Ailenden birini bu şekilde öldürseler, üzerine de bir üç yüz altmış iki euro fatura götürseler sen ne dersin?
Ya bu Almanya gerçekten artık Almanya falan değil ya. Böyle bir şey olamaz. Vicdansızlık ya. İnsanlık, merhamet hiçbir şey kalmamış. Birileri kalkıp bana diyor ki sen Almanya'yı kötülüyorsun. Kardeşim bak ben doğruya doğru, iyiye iyi, kötüye kötü diyorum. Almanya'da iyi bir şey yapılıyorsa sonuna kadar arkasındayım. Destekliyorum. Ama bak kardeşim bak bu insanların, bu çocukların babaları öldü, bu kadının kocası öldü. Polis vurdu. Adamın hiçbir suçu yok. Bu olayı konuşmayacaksın, yorumlamayacaksın da neyi konuşacaksın kardeşim ya? Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyor. Yazık değil mi kardeşim? Ya kim olursa olsun kardeşim bak ne olursa olsun insanlar öldürülüyor ve bu olayla ilgili hiçbir suçlu yok. Polis, o polis aynen görevine devam ediyor. Madalya taksınlar. Ve üç yüz altmış iki euro temizlik faturası gönderiliyor. Yazıklar olsun kardeşim size. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Alman hükümetinin insan hakları sorumlusu Kofler denilen kişi. Geçtiğimiz günlerde Twitter'dan şöyle bir tweet attı. Dedi ki, Türkiye'de Boğaziçi Üniversitesi'nde meydana gelen olaylardan dolayı çok endişe duyuyorum diye bir tweet attı. Şimdi diyeceksin ki dam üstünde saksa ne alakası var Almanya'nın insan hakları sorumlusunun İstanbul Boğaziçi Üniversitesi'ndeki olaylarla? Vallahi ben de bilmiyorum bak. Ne alakası var ben de bilmiyorum. Buna Berlin Büyükelçimiz Sayın Ali Kemal Aydın cevap verdi ve şunları söyledi. Kofler'in telaş yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Toplanma özgürlüğü anayasal güvence altındadır. Hukuk kuralları gereği protesto hakkının ötesinde yasa dışı eylemlerde bulunan bazı gruplara karşı gerekli ve orantılı önlemler alınmıştır cevabını verdi. Şimdi bakın Sayın Büyükelçimiz tamam ki gereken cevabı diplomatik şekilde uygun bir dille vermiş. Şimdi ben bir gazeteci olarak birkaç konuyu dikkatinize sunmak istiyorum. Bakın Türkiye'de herhangi bir olay oluyor. Bu Batı denilen toplum, tırnak içerisindeki Batı, endişe duyuyoruz. Amerika'sından tutun, Hollanda'sından tutun, İsveç, İsviçre, yani Belçika, Fransa, aklınıza neresi gelirse endişe duyuyoruz, endişe duyuyoruz, endişe duyuyoruz diyorlar. Peki, endişe duymaya devam edin, sorun yok. Sizin endişelerinizle Türk milleti Yani bir rahatsızlık falan hissetmiyor. Bir sıkıntı yok. Sabaha kadar endişe duyun. Endişeniz inşallah hiç bitmesin. Sizi rahatsız etsin. Gece sizi yatırmasın. Bak. Niye? Şimdi mesela Berlin'de koronavirüsü protesto için binlerce kişi yürüdü değil mi? Yürüyorlar. Protestolar yapıyorlar Almanya'nın pek çok noktasında. Türkiye çıkıp şunu söylüyor mu? Biz Almanya'daki bu gösterilerden dolayı çok endişeliyiz diye bir açıklama yapıyor mu mesela? Ben görmedim, duymadım, bilmiyorum. Gören, duyan varsa lütfen bana yazsın, videonun altına yazsın. Kardeşim, el alemin derdi Almanya'yı niye geriyor? Çok merak ediyorum. Niye geriliyorsunuz? Yoksa sizin amacınız Türkiye'yi istikrarsızlaştırmak mı? Türkiye'nin iç meselelerine çomak sokmak mı? Hani aklıma geliyor mesela. Türkiye'deki on beş Temmuz hain FETÖ darbesinin baş aktörlerinin büyük bir kısmı şu anda Almanya'da. Savcısından tutun, gazetecisinden tutun bilmem nesine kadar FETÖ'cüler Almanya'da. Kucak açmış Almanya bu teröristlere. Değil mi? Hepimiz biliyoruz. Yoksa siz bu insanları hani niye kapınızı açıyorsunuz merak ediyorum. Türkiye'ye karşı kışkırtmak için mi, elinizde tutmak için mi, ne yapıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki o meydana gelen olaylar sizi nasıl bir sıkıntıya sokuyor? Yoksa sizin amacınız Türkiye'deki bu olayların bitmemesi mi? Gezi olaylarında olduğu gibi. İşte Boğaziçi Üniversitesi'nde de onun provasını yapıyorlar. Yaptılar ama olmadı. Olmaz da. Halkta karşılığı yok çünkü. Halk inanmıyor. O gösteriye katılanların yüzde doksan dokuzu terör örgütleriyle bağlantılı insanlar çıktı. Şimdi işin siyasi yanı bir tarafa, bu Almanya'ya ne oluyorsa kardeşim, yani bu Almanya hükümetinin insan hakları sorumlusu Bärbel Kofler. Sayın Kofler, sana en derin kalbi duygularımı arz ediyorum.